Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi PES Draft yapacağız arkadaşlar ama oynamayacağım. Ben sadece kadro dizeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ilk defa yapıyorum. Hiçbir bilgim yok yani. Sadece videolarını izledim. Kaptan Mbappe tabii, başka kimse yok. Bir tane daha seçelim hemen. Kim gelir? Uy! Kurt abi. Vay. Kurt alakalı. Kurt abi, o Şiver var. O Şiver'i alayım. O Siver pardon. Direkt o zaman bir kaleci seçelim. Hadi lan böyle levye falan filan. Neyse dolarıma geldi ya. Player of the Week geldi de. Oğlum bari şey yani. Daha kötüleri de gelebilirdi. Stoper Jort. Bu ne oğlum? Bakayım kadro nasıl, bir dakika. Şu anlık Fransız kadrosu olduğu için bunu alacağım. Hem kimya veriyor. Yani hemen bir tane daha stoper yolla bakayım. Bak iyi yolladı ama Kiwi var burada. Zaten bayağı bir kişi bu destek olduğu için Kiwi Player of the Week alabiliriz. Şöyle BO açalım, bir tane BO açalım pardon. Şurada Valverde. Valverde gel. BO E de aslında da BO demişler. Neyse. Moise Kean geldi. Pedri var. Ama ben burada tabii ki de Moise Kean'i alacağım. Hadi lan. Berkan Mateus. Mateus. Mateus geldi. Hiç düşünmeden kim ya umurumda değil oğlum, Mateus geldi. Uy, hadi lan bir tane Pele yolla. Pele'ye bak ya. Bak Pele. Benim bunu alalım çünkü birazcık daha şu anlık şey olarak gidiyoruz. Fransız olarak gidiyoruz. Hadi lan yolla bir tane. Camavinga tamam iyi yolladı. Kimi alsam? Burada bence bir Davis yok. Bence bir Camavinga çek ya. Camavinga. Camavinga. İyi geldi. Blow. Uy, bir tane daha geldi. Çok iyiyiz oğlum ya. Şu anlık kadro iyi bence. 29 toplam kimyaya bak. Hemen yedekten bir tane açtım. Burada çok iyi de. Bunu alacağız. Başka biri yok. Keşke sol bek olarak gelseydi de. Ama neyse. Hiç sıkıntı değil. Sturridge. Şu an çok kötü gidiyoruz he. Yedekler kötü. Ama rezervler daha gelecek diyecekler Hacı. Hacı hiç düşünmeden Hacı isterse gelsin Ronaldo olsa tabii Hacı Ronaldo da. Hacı geldi. Hacı geldi. Hacı geldi. George. George Hacı. Hacı.
Lan. Lan büyük. Hacı, Hacı, Hacı. Biz de stoper çıkarsak var ya şu an çok iyi olacak. Uy, şare. Lan şare. Şare. Ne oynar oğlum, oynayamaz. Yer yok. Bakalım Valverde yerine oynar mı? Eksi 3 kimya veriyor. Hiç gerek yok, hiç gerek yok aga. Bırak. Hiç gerek yok. Yedek tank sokarız Hacı yerine. Hacı Hoca oğlum benim için. Oha! Hem mi Messi mi? Oo, oğlum. Messi'ye de şey yapamam oğlum ben. İsterse karşıdaki dünya yıldızı olsun. Oh, şöyle çıkar. Dur şöyle yapalım. Mbappe'yi çıkarabiliyor muyuz? Ama yok, Mbappe'yi çıkarmıyor çünkü Serie A çok az var. Bak şu an bir yedekte bir tane kaleci kaldı. Kaleciyi en son açacağım derken Kante mi? Hesabıyor, hesabıyor, hesabıyor. Gördüğüm anda alırım hesabıyor. Eksi veriyor da Messi yerine vermiyor bence. Mbappe çık. Çık. Çık abi. Çık. Hesabı varken Mbappe bakayım. Direkt rezervlerden de. Uf, kim var burada? Alabileceğim. Bunu şu anlık daha fazla Bundesliga olduğu için bence bir sol bek şey alalım. Grimaldo alalım. Grimaldo alalım. Aynen. Grimaldo. Sol bek ya bir de. Diogo Jota Premier ama bakalım Bundesliga yok. Bak lan. Diogo Jota'yı alalım yani. Başka kimse yok şu an. Lan. Oo, çok iyi geliyor be. Güzel. O zaman şuradan bir şey alalım. Yerleri iyi tertemizdi bu arada arkadaşlar. Abi kim var burada alabilecek? Castells'i alalım. Bundesliga oyuncusu. Bari kimya, bayağı bir kimya verecek. Rating gibi aslında 90 olsa iyi, zaten 90 galiba artık 100 olmuyordu. Öyle hatırlıyorum. Öyle inşallah.
What are you doing? Messi çıkarım abi. Cruyff var. Ah Messi şimdi yazık oldu be. Ama kimya lazım bana ya. Aga ben zaten Messi'ci değilim, bir şey olmaz. Sonra şurada da Jort geldi ama ya bari şunu alalım. Şu an bir takıma ayarlayalım çünkü bu var yani şu an burada. Bu kim? Bu kim? Bak burada bir tane şimdi Messi'yi alalım. Yani ilk başta alacağız Messi. Onu bilin. Şöyle Messi al kaka değiştir. Kimi çıkarayım? Tabii ki de şunu çıkarayım bir Samir. <coughs> Bir stoper eksiğimiz var. Ya şunu sok. Şey, Bundesliga oyuncusu belki kimyamızı tam yapar fuller. Ama yapmadı full ama. Grivaldo'ymuş. Grivaldo. Sonra Camavinga'yı bence almaya gerek yok. Zaten takıma bak oğlum. Yarısı Totti ile alakalı. Totti hiç çıkmadı. Bir tane çıkmış lan Valverde. Totti. Diogo Jota'yı al mesela. Ver bana. Bir de şu adamı çıkaracağız. Abi ama şu var ya, şu stoper biraz içimi götürüyor ama neyse bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, 90 rating, 32 kimya. Dur, teknik direktör. Bu ne oğlum ya, çok kötü geldi. Bundesliga kurduğumuz için bari bunu alalım oğlum. Ultimate T, Ultimate Draft. Aa, 100 şey daha var. 7 ikon oyuncu, 6 Bundesliga, 4 Lig 1 oyuncumuz var. Bence çok iyi bir kadro oluşturduk. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bu kadardı. Daha fazla PES. Oh, kısa olmuş lan. Bir tur atalım o zaman. Yani oğlum. Bir maç attı, pencereye tık dedi alat.
Evet, şu an birazcık çok diyor. Ama bir tane oyuna geçelim. Ya, bu arada normal açtım yani, hiç bakmadım şeye. Önüme ne geldiyse onu açtım. Biliyorum. Düşük de olabilir. Hiç bakmadım çünkü. İnşallah düşük de değildir. Rakibe bak lan. Abi ben düşük açmışım o zaman. Neyse bir şey olmaz. Benim kadro yok. Bir de rakibi kadrosuna bak. Başladık o zaman hemen Cruyff vuruşuyla. Hadi hesabı hadi. Lan oğlum. Ay. Lan yapma Mateus. Lan. Şu an bu arada kötü yerde yani. Benim oynadığım yerden oynamıyorum. Esabio. Cruyff. Lan. Heh. George Hagi. Hagi. Köşeden yolladı. George Hagi. Hagi, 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 Hagi. Çok iyi gol. 6. dakikada George Hagi. Moise Kean affeder mi? Cruyff. Lan. Esabio! Uçan Portekizli. Esabio! Uçan Portekizli. Cruyff aldı. Verdi. Ben seni yendim dedi. Kaleci ellerinin kollarının altında gitmiş. Alırsın onu, aldın. Tamam. Esabio verdi pasını şimdi Cruyff. Cruyff. Şu an Cruyff. Lan. Hagi. George Hagi. Rakibi darmadağın ettik. Zaten basit açmıştım ama neyse. Keşke şey online açsaydım lan. Keşke.
Moise Kean kaptırma. Moise Kean aldı. Karabas. Verdi. Grimaldo. Grimaldo kaleci. Bonman. Kim Min-jae verdi. Hacı. Cruyff'a doğru geçmedi ama. What are you doing? What are you doing? Ne oldu lan orada? Du, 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 du. Oğlum harbi ne oldu? Esabio, Esabio. Karşı karşıya. Ay kaleci açılmadan diye aşırtma vurdu Esabio. Neyse bir şey yavaş yavaş varacağım çünkü küçük açmışız ya. Lan. Adam sanki sinirlendi lan. Yok yok. Şu an zaten şeyle oynuyoruz oğlum. Neydi onun adı? İnternetle oynuyoruz. Kedi Esabio affeder mi dedi. Ya, affetti. Hacı aldı. Vermedi. Bekledi. Cruyff'ı. Kral. Lan. Offside. Dur. Pili yok. Pilim yok. Bir dakika lan. Lan ya içeride takip etmişim zaten. Aha. Hemen başla. İşte Esabio. Bu arada arkadaşlar Neymar'ın 1 2013'ten mi 2012'den bile bir tane EFC 25'e bir tane şey kaçak girmiş. Uiii, Cruyff. Dur şuraya çektim. Cruyff. Tribüne dene lan. Kaleci Bonman. Bonman. Hadi lan. Adam moda bir <laughs> adam değişiklik yaptı.
Şimdi Laudrup, Laudrup. Verdi, Valverde. Vurdu, gol! Valverde! Kalenin dibine gitti. Attı golü Valverde, Valverde. Messi birazdan oyuna girecek. Moise Kean. Valverde. Cruyff. Cruyff. Atarım dedi. Vuruş Ahmet dışarı. Kaleci dokundu mu dokunmadı mı? Dokunmuş. Cruyff. Çok iyi. Hacı. Hacı dur açtım da gitmedi. Oysa Kiel. Kiel. Oradan vurursa gol belki. Kiel kaleci. Hadi lan. O ne lan? Vurdun. Adam vuramadı. Tamam al al al. Tamam. Bravo Valverde. Hacı. Esabio. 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 47 dakikada 5-0 yaptı durumu. Cruyff. Esabio şimdi teke tek yakaladı kaleciyle. Esabio! Hat-trick yaptı, çık lan. Hat-trick yapanı dışarı. Evet. Hat-trick yapanı dışarı atıyorum. Esabio hat-trick'i yaptı, çık lan. Esabio çık. Hat-trick'i yaptın. Hat-trick'i yaptın. Çık dışarı. Messi Esabio yerine oyuna girdi. Messi hangi ayaklıydı lan? Dur o salak. Pepsi. Ah be. İşe yaramadı bu sefer. Evet, ilk yarı bitti. Messi tam şeyini yaptı ve adam dikti. Bitti. Lan. Alamadı. Uf. Sarı veya kırmızı. O bir de bak <laughs> bu şey lan. Kötü pakette aldım adam.
Ah be Messi. Çok gördüm bence kaleyi. Oysa ki kaleci bu ne? Botman. Messi! Olağanüstü bir gol. Lionel Messi. Messi aldı. Gitti ayak içi plase. Harika kaleci ne oluyor lan dedi. Bir anda Messi gerçek hünerlerini gösterdi. Wee. Haydi yapma. Ba idi. Ah be. Söyle. Hay. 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 Lan Messi. Pepsi. Dur lan. Dur. Of. Rabona denedim ama <laughs> neyse olmadı. Bir anda kendimi Quaresma zannettim. Trivela! Ayak dışı pardon, ne trivelası lan? Ayak dışı. Messi açısı iyi. Messi affetmez oradan ama ben sen kimsin lan dedi. Dışarı Valverde. Kaleci yeter lan. 8 tane gol yedi, bir 9 yemedin. Cruyff.
Alın birini trivela çıktı. Trivela, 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 trivela. Ver Messi'ye, Messi oradan trivela atar trivela. Messi salak salak oğlum ya. Oğlum sakin ol. Lan oğlum vurma oğlum. Hadi ya kaleci. Rabona denedi. Cruyff. Harika. Minje'nin şutu pas gibi gitti. Aa, offside. Offside. Tamam, sıkıntı. Sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ver pası. Verdi. Cruyff. Ah kaleci. Barmen yeter lan. Dur hacı dışarıda gibi. Lan. Neyse bir şey olmaz. Valla verdi. Kaleci yeter yeter. Uy son anda. Mince artık gol istiyor. Ay. Ay. Ay ay ay. Ay abi ama Trivela ile Rabona deniyor şu an bizim takım. Messi oradan atar oğlum. Artık at yani oradan da. Messi Pepsi diye bağıracağım he. Lan dur lan. Adam niye değişmedi? Lan oh. <laughs> Oğlum var ya. Oğlum ben böyle vurmaya alışmışım artık. Eskiden böyle vurmuyordum he ben. Yenilerde artık başladım. Offside. Le le. Nene. Offside. Nene nine. Nano nine. Messi. No offside. Haydi ayak dışı olmadı. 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 Messi tekrar. P B C H C Pepsi.
Aa Messi ne yapıyorsun? Ara bravo Valverde. Cruyff gider atar. Gider atarsın. Aa dur yanlışa bastım ya. O bir dakika ya. Benim kontroller şöyle elle gitti. Gitti. Öbür dünya gitti. Geri geldi. Gelemedi. Bir şeyler oldu. Bir de ben hala 9 atamadım mı lan? Pepsi'ye verin lan şu topu. Lan. Lan. Adamlar harbi gelecek gol atacak. Lan. Heh. Donnarumma var lan kalede. Evet lan. Kalamadı böyle. Sen söyle. Of. Of. Dur lan kaleye vuracağım. Kaleci sana da kaleci. Hayır. Hayır lan sen. Haber lan Messi. Harbi bu sefer at. Ha Messi. Pepsi. Ve maç bitti. 8-0. Evet maç bitti. Hacı de <laughs> aldı topu. Hacı de lan ne ara attı o kadar gol. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar. Daha fazla EFC 24 videoları like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.